Bana diyenler var mesela, gitmesini çok isteyenler. Abi şunu anlatma. Şunu bize anlatma. Bak şu dedikleri Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı. Şu değil o. Bizim başkanımız. Ben şunu istiyorum kardeşim. Zaten bu Fenerbahçe'nin siyaseti insanı çok yoruyor.
Evet.
Ben kusuyorum artık. Tamam mı? Bu insanların <clears throat> bölünmesinden, şuradan. Halbuki çok basit. Bak matematik o kadar basit ki. 2018'de Aziz Bey'e oy verenler Fenerbahçeli mi?
Evet.
Ali Bey'e oy verenler hangi takımlı?
Evet.
Fenerbahçeli. Değil mi? Yani iki tarafta Fenerbahçeli. O yüzden 2024 aynı şekilde yine Fenerbahçeli. Birbirine saygı duyman lazım. Ama Sayın Başkan'ın da çıkacak. Geçtiğimiz bu sezon başı seçimi kazanmışsın. Herkes senden şampiyonluk bekliyor. Yönetiminin iddialı, medyan iddialı, hepimiz iddialıyız, bekliyoruz. Sen çıkıp sezon sonu Yüksek Divan Kurulu'nda açın o kapıları, açın duysun falan filan. Burası padişahlıkla yönetilmiyor.
Bir sözü daha vardı.
Sen buranın padişahı değilsin. Sen buranın kongre üyelerinin seçtiği, Fenerbahçe taraftarının çok sevdiği ve inandığı Fenerbahçe kulübünün başkanısın, bizim liderimizsin. Ama sen bizim padişahımız değilsin. Öncelikle Sayın Başkan'ın ne olduğunu bilmesi lazım. Bu kulüp seninle var olmadı. Sen gittiğin zaman da bitmeyecek. Bir de şu var. Biliyorsun değil mi? Bak güzellemenin krallığına bak bak. Güzellemenin krallığına bak. Ali Koç giderse Fenerbahçe batar.
O algıyı da işte sponsorluk üzerinden.
Doğum tarihim 1907 hocam. Nereye batıyorsun?